Ne yaptığınızı zannediyorsunuz siz? Dağ başım burası. Eşkıya mısınız siz?
Mahkeme salonu değil burası. Burada ben konuşacağım, sen dinleyeceksin.
Sizin dostluğunuzun da arkadaşlığınızın da Allah belasını versin.
Kes! Bana bak yerden bitme. Bizim bu alemde bir ağırlığımız var. Sen sövüp sayasın diye otuz beş yılımızı vermedik. Senin girdiğin duruşma kadar ben de duruşmaya girdim. Ne güzel İstanbul be. Aklını başına toplayacaksın. Davayı geri çekeceksin.
Çekmezsem ne olurmuş?
Kafana sıkarım.
Sıkmazsan adam değilsin.
Yap.
Karışma Can Polat.
Can borcum var diye Can Polat dedim. Şimdi senden bir can istiyorum. Bırak avukatın gitsin.
Bu hatır seni uzun yaşatmaz. Önüme çıkıp durma. Durma!
Uzun yaşamak gibi bir hevesim yok. Sen de benim önüme çıkıp durma.